Görülen tabloda bir kadın bir adamı emzirmektedir. Peki neden böyle bir tablo çizildi? Arka yüzünü birlikte inceleyelim. Peter Paul Rubens'in 1635'te yaptığı tablodur. Rusya'nın St. Petersburg kentinin dünyaca ünlü Hermitage Müzesi'nde sergilenmektedir. Tabloda elleri bağlanmış yaşlı bir mahkum ve onu emziren genç bir kadın resmedilmiştir. Simon yani yaşlı adam dönemin iktidarı tarafından bir şeyleri itiraf ettirmek üzere açlığa mahkum edilmiştir. Yeni doğum yapan kızı Pero büyük zorluklarla gardiyanlara rüşvet vererek babasının ziyaretine gider ve babasını ölümden kurtarmak için kendi sütüyle emzirir. Gardiyanlardan biri bu durumu görür. Yaptığı bu fedakar davranış yetkilileri dize getirir ve Simon'u serbest bırakır. İşte dünyaca ünlü tablonun arka planı budur. Kanalımı takip etmeyi ve bu tür yararlı videolar için abone olmayı unutmayın.